Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber yeni bir tane video çekiyorum arkadaşlar. Bu video tatlı eşyalarımı göstereceğim. Bunlar odamda kullandığım bir çeşit süs. Ama yani gerçekte kullanmak isterseniz kullanabilirsin. O zaman ilkimiz gelsin. Gördüğünüz gibi düştü. Anahtarlık karambit CSGO tutulur. Tutuluyor yani. Bu da kırık bu. <laughs> Ama gerçekten keser. Bu anahtar ne anahtarı diye sonra odamın anahtarı yani. Süs olsun diye takıyorum gördüğünüz gibi. Çok güzel bir karambit ama. Seviyorum yani. O zaman ikinci gelsin. Geldi. Bu da büyük karambit arkadaşlar. CSGO yazan. Bunu Amasya'dan Yaz aldı ama. Yaz bir tane daha aldığı için bunu bana verdi arkadaşlar. Bu da kırık. Burası boş. Bu da isteyenler böyle tutar. İsteyenler böyle tutar, işte böyle döndürebilirsiniz bunu böyle. Ama siz fırlatmayın tabi. <laughs> Ve kırıldı. Şaka yaptım arkadaşlar, küçük bir parçası çıktı. Bunu hemen atıyoruz ve ikincisi gelsin. Oh. Bu benim en sevdiğim elemanım demeyeyim tabii ki de, en sevdiğim sona sakladım. Ve peteğe vurdu. Uzun olduğu için peteğe vurdu. Çünkü niye? Petek yanımda. Parmağımdan göremiyorsunuz. Bakın petek yanımda. <laughs> Bakın abi bu gerçekten çok sivri yani. Bir insana yani sapladım mı direkt ölebilir. Bilardo şeyi gibi oynuyorum ben bununla ya. Şöyle vuruyorum bazı <laughs> oyunda şöyle yapıyorum. Bunun ne kılıcı olduğunu şu anda unuttum. Ninja kılıcı diyor arkadan. Dış sesimiz. Ama bilmiyorum ya. Bir şey de unuttum da. Tam dördüncüsü gelsin. Ve sonuncusu. Çok iyi. CSGO AUK mu bilmiyorum ama herhalde AUK. Arkadaşlar daha demin bir tane video çektim. O olmadı arkadaşlar. Geri sildik. Onda mermileri hazırlamıştım. Geri çıkartmaya hiç uğraşamadım. Hedef sıkacağız. Şurada yedek mermi. Ben kullandığım mermileri şuradan takıyorum arkadaşlar. Yedek mermileri buraya takıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Buradaki tetik hem şuraya oynatıyor bakın. Hem şuraya oynatıyor. Aha fırladı. <laughs> Fırlayacağı aklımın ucundan geçmedi. Bir dakika arkadaşlar. Bunun mermisi bozulmuş. Mermilerini mecbur geri dizeceğiz. Lastik elime fırladı. Elime vurduğum için alkış sesi geliyor. Sevindi arkadaki.
Arkadaşlar onun da kendi videosunda karambit ortadan ikiye bölündü. <laughs> Tüh diyor şimdi de. Bakın arkadaşlar taktım. Buradaki tetik hem bunu hem de şu ortadan bakın bir şey çıkıyor. O çıktı mı lastik fırlıyor. Buradaki lastikler de öne geliyor. Ve niye lastiği bozulduğunu anladım. İki tane lastik aynı yerdeymiş. Gülüyor. Arkadaşlar şimdi deneyelim ilk hedef tahtamıza. Onu da dış ses yaptı. <laughs> Bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hedefimiz. Tut dış ses. İlk bundan başlayacağım. Bakın. Arkadaşlar kaç vuracağımızı bilmiyorum. Ben sen oradan tut. 100. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok büyük ses çıkıyor. Bakın. Bakın bir dakika. Taramalı gibi ama mermi sıkışıyor. Çünkü niye lastikler birazcık kalın. Bakın lastik sıkışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dağıtıyor yani. O derece. Çok iyi bir silah. Şimdi bıçaklarımıza geçeceğiz. Hemen bu lastiği de ucuna takıyoruz. Bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Geldim. Arkadaşlar tamam. Getirin ya dış sesimiz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. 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 Gördünüz mü? Şöyle gerçek insana soktuğumu da düşünemiyorum. Gerçekten de acıtıyor arkadaşlar. Şimdi lastiği elime sıkacağım. İnşallah çakacağız. Of. Hem yakıyor hem sızlıyor yani. Şimdi diğer bıçağımıza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptığını gördünüz. Bakın. Bıçağına, bıçakla. Şimdi küçük bıçağımıza geçiyorum. Bunu arkadaşlar ben denedim. Gerçekten de çok kötü yırtıyor. Bakın. Bakın. Saplıyorum bakın sadece. Bir de yumuşak yerde. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar bunu deleceğimde zaten baştan beri tut dış sesimi şu ucundan. Sıkı tut. Bir dakika arkadaşlar. Bu ucundan tutarsan. Bakın arkadaşlar ben hiç istiyorsanız bakın. Bakın. Saplıyorum bak. Bak sadece saplıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. İyicene soktum mu olacağınızı siz düşünün. Diğer taraftan çıkar.
Tavuk döner.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.